Günaydın.
Kahvaltı söyledik. Böyle.
Şunun üzerinde bir şeyler var, ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi hazırlandık, workshop'a gidiyoruz. Ve burada Mami. Ve burada da Yusuf.
İnsan şey yapar mı? Ee, bu vlog mu?
Evet.
Değil.
Ey mafya.
Bu arada oyalanmamamız lazım.
Arkadaşlar şöyle bir bina bitmiyordu. Ya da bu bayağı büyükmüş ya.
Ataşehir'e falan benzetiyorlar ama.
Bayağı uzun.
Ataşehir.
Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz.
Dairesel geldik.
Kanka. Heh.
Burası da düz yolun bitimi.
Rusya'da harita çalışmıyor arkadaşlar. Ay şuradan bir köpek geliyor, tatlı.
Bence bakın.
Arkadaşlar pardon, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu organizatör Şakire Yusuf'un getirmiş olduğu seccade. Kilis dokuması. <laughs> Yusuf, organizatöre Türkiye'den seccade getirmem peki?
Oh my god. Kanka seccade istedi. Annesi Müslümanmış.
Şey, kıble neresi?
Gerçekten mi?
Bilmiyorum vallahi. Şu bu Moskova'da kıbleyi bilmiyorum.
İman dinin direğidir.
Workshop alanına geldik. Ve kalabalık bayağı.
Arkadaşlar.
Bu ne be? Manyak mısın Kerem? Ne yapıyorsun?
Şu anda E V M'deyiz.
Nerede?
<laughs> Ben şöyle bir şey aldım.
<laughs>
Inflate Plus.
Ben de böyle bir şeyler aldım.
Sude'de Rusya'nın gratisinden bir şeyler aldı.
Çok iyi. Renkli kalem. Böyle bir pigmentasyon olamaz. Böyle bir şey yok. Hepsini size göstereceğim. Bir tane örnek göstereyim mi ucunu? Hayır, dur dur.
Güzel.
Mesela şuna bakın, tavşanları.
Hadi kapatıyoruz. Bundan altı sene önce, beş sene önce Furkan diye bir ev arkadaşım vardı. Onun bana Rus kız arkadaşının al denettirdiği, Türkiye'de asla bulamadığım o ürünü altı yılın sonunda Rusya'da gelip kendi yerinden aldım. Şimdi bunu deneyeceğim. altı yıldır bu anı bekliyorum. Normalde elektronik sigarayı bıraktım bu arada. Ee, ama bunun için tabii ki de aldım. Allah çocuk öldü lan. Inflame Plus Coconut Ice Cream.
Coconut.
Of, kokusuna.
Oha. Çekiyor.
Dehşet bir şey.
Vlog çekimlerimize devam ediyoruz.
Şu anda an itibariyle Moskova sokaklarındayız. Burası ee, birazcık New York Times'ı andırıyor.
Wow. Güneş ne güzel vurdu ama.
Birazdan yarışma başlayacak. Biz de onun için gidiyoruz.
Bugün şov yarışması var. Sadece gösterilerden oluşuyor.
Evet, solo, duo, grupo, extra.
Couple. Şovlardan sonra, yani yarışma olan şovlardan sonra da şovumuz olacak.
Şimdi hakemlik toplantısı var.
Yes, oraya gidiyoruz. Bir araba var.
Ha.
Lamborghini'nin S U V versiyonuymuş. Yani burada kötü araba yok diyecektim ki karşıma bu çıktı.
Aa, bir tane var. Bu da
Evet arkadaşlar, şimdi şovları bitirdik. Yarışmalar bitti. Pre-partiye geldik. Şarkı açtılar. Kerem Ye Sude albümünden Dudu Dudu Dilleri. Ne diyorlar acaba? Şu an hiçbir şey anlamıyorum.
And uh, bachata changed my life. Bachata is like a special style of the life.
Ne get ne getirdin?
It's not about dance. It's about everything. Your body, your mood, your feelings, your heart, everything.
Yeah.
Beni çeksene.
Yeah. Dans gecesinden geldik. Şakir bize bir böyle bir poşet hediye verdi. Şimdi içindekileri size sırasıyla göstereceğim. Shine Festival yazılı bir su. C vitamini var. Şimdi burada benim resmimin olduğu bir yazı var. Ama burada tabii ki de Rusça yazmışlar. Ne olduğunu henüz bilmiyorum. <laughs> Şöyle tatlı bir şey var. Lavanta yağlı kağıt. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Deneyeceğiz. Fıstıklı bar. Ve üzerinde toka var. Mor toka. Çok tatlı. İki adet çikolata. Bir adet crop var. Arkasında Shine yazıyor. Thank you Şakir. See you tomorrow.